Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Türkiye'nin güzel oyuncusu Elçin Sangu'nun en güzel, muhteşem, harika fotolarını hayranları için videomda düzenledim. Umarım hayranları memnun kalmıştır. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günü günden büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.